Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ben Cübbesiz Mahmut. Videomuzun basit bir konusu var. Nedir bu konu? Hadis nerelerde lazım? Efendi Hazretleri ayakkabısını nasıl giyerdi diye e, şeyhini taklit eden, bunu müritlerine tavsiye eden hocanın ayakkabıyı giyerken şeyhinin okuduğu duaya bir de hadis buluyor. Çıkarken okunan dua hadisi. Hem hadisi buluyor hem olayı yaşıyor ve müritlerine ayakkabıyı nasıl giyeceklerini öğretiyor. Şimdi diyeceksiniz ki ayakkabıyı nasıl giyeceğin dinin derdi mi? Arkadaşlar din adamlarına muhtaç olabilmeniz için mevcut din adamları her konuda her konuda size dini bir fetva verirler. Peygamber böyle yapardı, peygamber şöyle yapardı, Allah dostları böyle yapardı diyerek din ile alakası olmayan her konuda dinin gereğiymiş gibi size bir takım şeyler öğretirler. Öğretmeye çalışırlar. Eğer tabii siz buna müsaade ederseniz. Tuvalete nasıl gireceksin? Tuvaletten nasıl çıkacaksın? Banyoya nasıl gireceksin? Banyodan nasıl çıkacaksın? Ve tuvalete girerken okunan dua var. Tuvaletten çıkarken okunan dua var. Bunların hepsinde duası mevcut. Allah'ın Kur'an'da unuttuğu, bu insanların hadislerden bulduğu dini parçalar. Haşa. Bunlara göre Allah tuvalete nasıl gireceğimizi yazmayı Kur'an'da göstermemiş, hadislerden öğrenmişiz. Şimdi tuvaletti, banyoydu, yemekti, efendim mesela unutmayın şey var. Hmm, Peygamber parmağını yalardı ve yalatırdı hadisi var. Berbat bir hadis ama öyle. Yalardı ya da yalatırdı. Şöyle bir hadis var mesela. Peygamber durgun suya idrarını yapıp sonra o suda abdest almayı yasakladı. Şimdi soru şu. Ya sahabe durgun suya küçük abdestini yapıp sonra oradan abdest mi alıyordu? Bunu yasaklayan bir hadis geldi. Bunların hepsi bir kenarda, aklınızın kenarında dursun. Şimdi hadisten Mirvana, ayakkabı nasıl giyilir hadisi, duası, zikri ve bunun neticesinde cinlerden korunuyorsunuz, belalardan korunuyorsunuz, şeytandan korunuyorsunuz. Ekstradan iki tane melek de size görevli olarak geliyor korumak için. Buyurun.
Diyelim ki ayakkabılar burada. Şimdi nasıl desek sol ayağını ayakkabısının üzerine atay, sağ ayağını ondan sonra giyiyor, ondan sonra sol ayağını giyiyor ve şöyle diyor. Bismillahi tevekkeltu alallah atasamtu billah la havle ve la kuvvete illa billah.
Yani böyle ben onu duydum ondan. Sonra Muhtarül Hadis'te gördüm bu hadis-i şerifi. Diyor ki kim böyle derdi Bismillahirrahmanirrahim tevekkeltü alallah ve la havle ve la kuvvete illa billah da var ayrıca. Kim böyle der çıkarsa bu adam Allah'ın emanındadır. Buna sihir, büyü, cin, herhangi bir şer buna tesir edemez. Yanında sağında ve solunda müvekkel, müvekkel melekler vardır. Onu korumaya almışlar. Siz de inşallah öyle yaparsınız.
İnşallah.
İnşallah hocam.
Allah hepinizden razı olsun.
Amin hocam.
Amin hocam. Allah razı olsun hocam. Sağ olun.
Evet, gördüğünüz gibi kırk saniyede hocamız hadisi de verdi, duayı da verdi, ayakkabının nasıl giyileceğini de öğretti. Ayakkabıyı giyerken hocayı taklit etmek hedef mi? Bu iyi bir şey mi? Allah bundan razı olur mu? Sevdiğiniz insanı taklit etmek bu mu? Niçin taklit yasaklanır? Ya da iltifat edilir. İltifat ettiğini düşünen varsa. Allah ayetlerde taklit etmeyi yasaklıyor. Hangi ayette biliyor musunuz? Maymun ayetleri. Aşağılık maymunlar olun. Maymunlaşmayın. Hatırladınız değil mi? Arkadaşlar yanlış anlamayın, çok özür dilerim ama ben anladığımı dostlarıma anlatmak zorundayım. İnternete, Google'a şapkacı ve maymun diye yazın. Dünya klasiği bir hikaye çıkacak. Bu hikayede bir şapkacının şapkalarını maymunlar alıp ağaca çıkıyor. Şapkacı ne yaparsa yapsın şapkalarını maymundan alamıyor. En sonunda sinirlenip kendi şapkasını da yere atınca ağacın üstünde sürekli şapkacıyı taklit eden maymunlar şapkacı kendi şapkasını yere atınca bütün maymunlar da elindeki şapkayı yere atıyor. Çünkü şapkacıyı taklit ediyorlar. Arkadaşlar maymunlaşmayın demek fazla muz yemeyin demek değil. Maymunlaşmayın demek ya da aşağılık maymunlar olun demek taklitçilik sizin fıtratınız olsun demek. O sizin giysiniz olsun demek. Size yapışsın demek. Maymunlaşmayın da takliti bırakın demek. Taklit etmeyin demek. Taklit etmeniz gereken şey o değil. Uygulamanız gereken bir Kur'an var. Kur'an'daki emirler uygulanır, taklit edilmez. Allah taklite karşı. Ne diyor yirmi beşinci surenin otuzuncu ayetinde, Furkan otuzda, Estağfirullah. Rabbim, ümmetim Kur'an'ı mahcup bıraktı.
İşte bu gördüğünüz insanlar Kur'an'ı mahcup bırakıp takliti baş tacı yapan insanlar. Taklit, taklit, taklit. Şimdi düşünün, şeyhi ayakkabıyı böyle giyiyor diye adam ayakkabıyı öyle giymeye çalışıyor. Şeyhin tekerlekli sandalyede yaşıyorsa sen de yürümeyi bırakıp tekerlekli sandalyede hayatını yaşarsan onu daha çok sevmiş olmaz mısın? Diyeceksin ki benim şeyhim ayakkabısını böyle giyiyordu, ben de böyle giyerim. Benim şeyhim şu anda yürümüyor, ben de yürümüyorum. Ben de tekerlekli sandalyede yaşayacağım. Meşhur bir tasavvuf şeyhi var. altmış üç yaşında mağaraya giriyor, inzivaya çekiliyor. Bir daha dünya hayatından elini eteğini çekiyor. Niye biliyor musunuz? Resul altmış üç yıl yaşadı. altmış üçü de ben yaşadım. altmış üçten sonrası bana sünnete aykırı diyor. Adam mağarada, mezar gibi yerde ondan sonraki hayatını yaşıyor. Takvaya bak. İşte takva diye verilen bu menkıbeler ve hikayeler sizi farklı bir dine doğru sürükler arkadaşlar. Dininizi biricik kaynağı Kur'an'dan öğrenin. Muhammed Resul Allah'ın nasıl seçkin ve özel bir kulu olduğunu Kur'an'dan öğrenin. Allah Resulüne neler söyletiyor, ne tavsiyelerde bulunuyor Kur'an'dan öğrenin. Allah'ın Resulü o kadar zor bir hayat yaşıyor, ayetlerle ortada. Arkasından gelen insanlar böyle bir saltanat yaşıyor ve o Resulün yolundan gittiklerini iddia ediyorlar. Lütfen, lütfen Resulünüzü koruyun. Muhammed Resul'e hadis yollarıyla atılan iftiralara müsaade etmeyin. Benim Resulüm Kur'an'a aykırı konuşmaz. Ben Resulümü canımdan ileri severim. Bütün Resulleri de severim. Hepsini de severim. Hepsi Allah'ın özel kullarıdır. Seçtiği kullardır. Ve hiçbirine iftira atılmasına müsaade etmem. Bırakın Resul'e düşmanlık yapmayı, Kur'an'a gelin, Kur'an'a bakın, nasıl bir Resul olduğunu Kur'an'dan öğrenin. Selam ve dua ile.